Söyle ona sınav için bana ders versin.
Ishaani senden yardım istiyor.
Etmeyeceğim.
Etmeyecekmiş.
Neden peki? Sorun ne?
Neden peki? Sorun ne?
Ona ders verirsem o benim ona yaklaştığımı düşünecektir.
Sana ders verirse onun yakınlaştığını düşünecekmişsin.
Çok akıllıca.
Çok akıllıca.
Hey dinleyin çocuklar. Yarın benimle herkes dans etmeye hazırlansın. Çünkü dans ettiğim kız onu test ettiğimi anlamamalı. Tamam mı? Ben onu test edeceğim.
Anlamadım.
Sen neyi anlamıyorsun? Hepimiz birlikte dans edeceğiz işte. Bu yüzden herkes partnerini seçsin. Hiçbir sıkıntı çıkmasın.
Ben Dişa'yla dans edeceğim.
Hayır hayır lütfen. Ayağımı yine kırarsın, üzgünüm.
Hadi seçin. Herkes bir karar versin. Açıkta kalan kişi pratiği alır. <laughs>
Hey, benim canımı sıkma, tamam mı?
Peki tamam, açıklıyorum. Sen Dişa'yla eşleştin.
Evet.
Peki Gauri de Romil'le dans edecek. Herkes kararıma uyacak. Ve Çirag. Sana Ishaani kaldı.
Evet. İtiraz etmek yok.
Kabul. Bunu giyerim.
Ben onunla dans etmeyeceğim.
Ben de. Doğru karar.
Hey millet, birlikte dans etmek zorundasınız. Aranızda kalmaktan sıkıldım artık. İster dans edin, ister konuşun. Benden bu kadar. Ben çok sıkıldım.
Dinle. Ishaani'yi ikna etmelisin. Çırak'la evlenmeli.
Dinleyin. Çirag ona hiç güvenmediğini düşünüyor. Ve Çirag, sen de ona güvendiğini söylemelisin artık. Eğer dans ederseniz iyi arkadaş olabilirsiniz. Bir ay sonra Ishaani seni zaten reddedecek. Kendini kötü hissetme. Ama siz yine de kulağıma bir şey söylemek isterseniz bekliyorum.
Bakıyorum da Çırag'la dost oldun. Peki sen kiminle dans edeceksin ha?
Partide benimle dans eder misin? Eğer benimle dans edersen o pisti yakarız.
Neredesin Çançal? Amba nerede kaldı?
E, e, geliyorum hemen.
Çok uzun sürdü. Burada seni bekliyordum.
Yine ne oldu?
Tuzağa düşürdün. Beni sorgulama. Partide Çirag'la dans etmemi söylemiştin bana.
Ne zaman söyledim? Devar söyledi. Ben sadece kabul ettim. Neyse sorun ne? Sadece dans edeceksin. Savaşa gitmeyeceksin.
Benim için savaş. Dans etmeyi bilmiyorum.
Öyle mi? Dans etmeyi bilmiyor musun? O zaman Gori'nin düğününde dans eden kimdi? Sendin.
Bu Bollywood dansı. Yapabilmek için nasıl çabaladım biliyor musun sen? Partiye gidip bir çift gibi dans edemem. Bunu yapamam ben. Bir fikrim var. Sen dans edebiliyorsun. Lütfen bana adımları öğret. Çırak gibi görünmek istemiyorum.
Ben dans edemem, olmaz, hayır.
Lütfen dur, gitme Ranvir. Dur, lütfen bana adımları öğret hadi. Onunla dans etmek istemiyorum. Alay etmesinden korkuyorum.
Neden bu kadar düşünüyorsun? Eğer onunla dans edersen sana öğretir zaten. Peki tamam. Öğretmenini değiştiriyorum.
Hayır, değiştirmeni istemiyorum. Yani aslında ben şey...
Sen korkuyorsun. Acaba o nasıl? Yani çoğu insan onun gibi...
Ranvir öyle söyleme. Yani bu benim hatamdı. Onunla dans etmeye hayır dersem hatanın bende olduğunu düşünüp o zaman beni suçlayacak. Onunla dans edeceğimi düşündüm. Hatamı düzeltecektim. Beni yanlış anlamayacak ve ders verecekti. Bir şey daha var. Onu bir türlü sevemedim. Bütün bunları yapıyorum çünkü onu reddettiğimde sorun olmayacak. Bir yıl sonra Amerika'ya gideceğim zaten.
Bir sorun var. Beni de bırakıp gidecek misin?
Sen de geleceksin. Babam sensiz gitmeme izin verir mi peki?
Nasıl yani?
Diyorum ki babam her zaman bana göz kulak olman için seni yanımda gönderir. Hatta babam ben evlendikten sonra bile seni çeyiz olarak gönderir kesin. Aslında kötü bir fikir değil. Sen yanımda olursan yeni insanlara ve yeni bir eve zorluk çekmeden kolayca alışırım. Eğer orada olursan...
Ben gelmeyeceğim.
İnsanlar beş yüz rupi ile ne yapacağını asla bilemezler. Sen onlara elli bin rupi verdin. Babasına ve oğluna zaten maaş vermiyor musun? Ben senin yükünü hafifleteceğim. Bu paranın karşılığında senden bir şey isteyeceğim. Evet, Amba da burada çalışabilir. Bu evdeki hizmetçiler sadece çalışmak zorunda. Eğer burnunu her şeye sokarsan sonu iyi olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.